Arınç kimsenin sandığı kadar kullanabilecek tırnak içinde kötü rol, tırnak içinde maşa bir rol çıkmadı. Değil. Bülent Arınç, evet, Bülent Arınç dik durdu.
Onu mu denediler?
Ee, bir takım bir manipülasyon dönmüş olabilir. Yani nedir? İşte misalen e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül üçüncü Köprünün adını açıkladı ve dedi ki Yavuz Sultan Selim. E, daha sonra bilinen bir cemaat lideri çıktı, dedi ki bu olmaz, rencide eder. E, daha sonra şimdi bekleniyor ki e, üçüncü Köprünün adı tekrar değiştirilecek. Ortada ne var? Durup dururken bir cemaat liderinin P R'ı geliyor. Şimdi Türkiye bunu görmüyor zannediliyor. Yani biz bunu tespit etmiyoruz. Fotoğrafa bakıyorum ben. Tayyip Erdoğan açıklamıyor. E, temel atmada işte e, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve yakın olduğu yerler, hani izah, ifade edilen şeyler, konuşulan şeyler ve daha sonra uygun değil diyor, diyor bir cemaat lideri, emekli bir vaiz. Daha sonra şimdi bekleniyor ki üçüncü köprünün adı değişecek. Şimdi biz bu P R'ları görmeyelim mi?
Ben e, ben bu terbiyesizliğe daha fazla tahammül edemem.
Biz bu analizleri görmeyelim, biz bu analizleri yapacağız.
Emekli vaiz falan. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen sen var emekli vaiz.
Emekli vaiz değil mi? E daha ne? E ne oldu?
Emekli vaiz.
Hayırdır?
Pardon,
Sen var ya,
Başka?
pardon, pardon.
sen çok terbiyesiz, ahlaksız, namussuz, karaktersiz bir adamsın sen,
Pardon. Yok yok hayır hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Ben
Bak Ersoy
biliyor musun?
ben
dedeye dua et.
Aynen öylesin sen, biliyor
Bak
ben böyle bir şey ben böyle bir
musun?
Ersoy dedeye dua et.
şey söylemesini izin
Ersoy dedeye dua etmiyorum.
Bak tek bir şey söylüyorum. Ersoy dedeye dua et.
Hayır hayır tamam tamam Fatih bir şey.
Bak başka bir şey konuşmuyorum sana ben. Ama istiyorsan bunları kelimelerini bir daha kullanırsan eğer Ersoy dedeye de dua edemeyeceksin.
Pardon pardon Fatih bir saniye. Yo, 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 yo. Çok özür dilerim sevgili izleyiciler.
Duyuyor musun? Bak bu kelimeler bana kullanılamaz.
Ben, ben benim olduğum yerde Fethullah Gülen'e hakaret
Çok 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 özür dilerim. Ben Fethullah Gülen olduğunu bilmiyorum.
Ben hakaret etmedim, eleştirdim.
edilmesine evet, evet,
Ben
Ben Fethullah Gülen olduğunu bilmiyorum.
evet,
eleştirdim.
Hayır.
hayır, hayır, hayır.
Benim olduğum yerde de Erdoğan'a hakaret edilemez. Bu kadar. Var mı başka bir şey?
Tamam, Erdoğan, hakaret eden falan yok Erdoğan'a.
O zaman buyurun.
Aa, işte tabii, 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 tabii.
Buyurun. Buyurun.
Sen dediğin için gitmiyorum, ben kendim gidiyorum.
Tamam.
Ya siz istersen dışarıda bekleyin siz e, ayrıca özel konuşalım.
Bir daha, bir daha beni programa kiminle çağırdıysan onlarla çıkarım.
Hayır. E, bu
Lütfen yani, hiç yani hiçbir şekilde ben terbiyesizliğe gerek yok.
Siz bir daha e, siz bir daha o kelimeleri,
Bu ben benim üzerimden, benim üzerimden Fethullah Gülen'e falan laf
hayır, Fethullah Gülen olduğunu
hayır siz, siz
atmaya kimsenin hakkı yok yani.
ben bilmiyorum.
Hiçbir şey.
olmasaydınız da ben vallahi billahi yine eleştirecektim ama siz
Hayır.
Sizinle
Gülen'in avukatı zannediyorsanız kendinizi kapı o tarafta.
Hayır, ben avukatı olsam burada sana karşılık veririm.
sizinle ilgisi yok.
Ben bırakıp gidiyorum.
Buyur, veremezsin. Hiçbir cevap veremezsin bana.
Vermeme gerek yok.
Veremez. Çap yok ki.
Fethullah Gülen'in
Nasıl vereceksin?
Hayır, hayır,
avukatları sana verir
Çap yok.
estağfurullah.
zaten ya.
Tamam, böyle böyle devam et, böyle devam etmeyelim.
Nasıl vereceksin? Benimle tartışamazsın çünkü ben hakaret etmedim, eleştirdim ama sen ho e, hoca efendinin eleştirildiği bir yerde duramazsın.
Peki. Peki.
Ona izin vermediler sana.
Peki. E, ben ben özür dilerim.
Ben mümkünse sözlerime devam etmek istiyorum.
Şey yani Fethullah Gülen'den söz ettiğini ben anlamamıştım ama Nuh Bey öyle bir şey yaptı.
Hayır, Nuh Bey zannettiğimiz kadar, bizim anladığımız kadarıyla e, cemaate yakın olduğundan dolayı belli maddi manevi eğer gelirler varsa gecenin birinde birisi isim vermeden bile, gecenin birinde ben isim vermedim, isim de vermeyi biliyorum.
Neyse bu konuyu daha fazla uzatmayalım.
Burada e, isimle kendisi çok eleştiriliyor. E, ben emekli bir vaizim, bir cemaatin, e, hoca, bir e, cemaatin büyüğü dedim.
Tamam. Onu onu hakaret olarak onu hakaret olarak söylemediğini tamam ama onu onu baştan söyleyeyim bir saniye.
Başka hiçbir şey yok. Hayır hayır, Türkiye'de, Ersoy'da de, Türkiye'de, Türkiye'de adı konmamış bir beş bin sekiz yüz on altı var.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyle bir şey söyleyebilir miyim?
Türkiye'de bir tek Atatürk'ü eleştiremezsin, bir de Fethullah Gülen'i eleştiremezsin.
Tamam.
Bu bir de facto. Bu bir realite olarak Türkiye'nin gündeminde böyle duruyor. Eleştiren ne olur?
Analiz merkezi nokta com'a hiç kimse reklam veremez.
Peki.
Televizyon kanalı varsa veremez, ihaleye giremezsin, o olamaz, bu olamaz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben bunu tanımıyorsam, Ersoy dedi, ben bunu tanımıyorsam, bu mu?
Fatih bir şey söyleyebilir miyim? Bunu sen ama hakaret hakaret anlamında söylemediğini e, yani sonuçta
Yahu ben Allah aşkına kafire hakaret etmiyorum. Hiç kimseye hakaret etmiyorum. Ben burada on beş seneden beri söz sahibiyim Türkiye.
çünkü şu anda şu anda bizi hizmetten, bizi bizi hizmet hareketinden, gönüllülerden izleyen, sempatiyle bakan milyonlarca
Konuşuyorum. Bir kimseyi eleştirmemek o kimseye en büyük kötülüktür. Hem hadis hem Ali'de var.
tamam tamam ama bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Hem Hoca Efendi'nin sözüdür bu.
Bir şey söyle, bir şey söyle. Hizmet hareketinden bizi izleyen milyonlarca, sana seni de e, sempatiyle izleyen milyonlarca insan vardır. Onları da kırmış olabileceğini e, burada
Bu, bu değil niye Ersoy dedi? Neden bu ülkede Fethullah Gülen'e en ufak bir eleştiri olduğunda bizi milyonlar izliyor, aman kırmayalım Ersoy dedi?
hayır hayır hayır. Hayır ama hayır eleştir.
Eleştiremiyoruz, farkında mısın? Bak senelerdir ülkede eleştirilemiyor.
Eleştir bir şey demiyorum.
Mavi Marmara'da Erdoğan arkada, yani şehit değildir dedi, Or- orada sorulması lazım dedi. Eleştirilemiyor. Ekranlarda bu isim eleştirilemiyor. Ben de eleştireyim de aman parlayayım, aman Fatih Tezcan vay nasıl eleştirir, böyle bir şey peşinde değilim.
Peki.
Ben şuna sinir oluyorum, ben buna e, etik bulmuyorum. Diyorum ki kötü günde e, dost dostu başka bir dostla haber gönderir, eleştirir. Mektup gönderir, eleştirir. E, belli bir mahremiyet içerisinde devam eder bu. Değil ki e, böyle bir günde Kuzey Irak'taki bir tane gazeteye röportaj, röportaj vererek eleştirmek.
Peki.
Ben bunu söyleyemez miyim?
Peki. Yo, söyleyebilirsin, söyleyebilirsin. Ben tamam.
E peki bu nedir? Boş bir koltuk mudur izleyicinin layık olduğu şey?
Ee, peki.
Yani şimdi o değil. Belki ben diğer